Bundan yaklaşık altı yedi sene önce başımdan geçen olayı anlatmak istiyorum. O zamanlar on altı on yedi yaşlarımdaydım. Babam vardiyalı çalışıyordu. Annem de gündüzleri çalışıyordu. Bir gün ben okuldan gelmiştim ve o dönem sınavlarıma çok çalışıyordum. Eve geldim. Babam gece vardiyasından gelmiş, o yorgunlukla kendini kanepeye atmıştı. Ben de mutfağa geçip bir şeyler hazırladım. Babamı da uyandırmak istedim fakat öyle derin uyuyordu ki seslendiğim halde beni duymadı. Yemeğimi yedim. Tam duşa girecekken kapı çaldı. Açtım, annemdi. Saat ikiye geliyordu. Annemin işten izin aldığını, başının çok ağrıdığını söyledi. Ben de o sıra duşa girdim. Duşumu aldıktan sonra giyinirken içeriden tuhaf tuhaf sesler geliyordu. Köpek hırıldaması gibi ürperticiydi. Anne diye seslendim. Cevap gelmedi. Sonra evimizin kapısı kapandı. Banyodan çıktığımda annemin olmadığını fark ettim. Komşuya gittiğini düşündüm ve telaşlanmadım derken akşam oldu. Babam da uyanmıştı. Yemek hazırlaması için annemi bekliyordu. Kapı çaldı. Gelen annemdi. Neredeydin dedim anneme. İşteydim kızım. Nerede olacağım demez mi bana? Annem işteyse gündüz eve gelen kimdi peki? Anneme hemen durumu anlattım. O da inanamadı. Tabii sınavların var, çok çalışıyorsun kızım deyip dalga geçerek önemsemedi. Ben yine de bu olaydan korkmuştum. Çünkü banyoya girdiğim sırada hırıldama sesleri geldi aklıma ve iyice korkmaya başladım. Aradan birkaç gün geçti. Aynı o günkü gibi okuldan geldim. Ama olayın etkisi hala üzerimdeydi. Tabii babam uyuyordu. Annem işteydi. Mutfağa geçtim. Kapı çaldı. İçimde kötü bir his vardı. Kapıyı açtım. Karşımdaki annemdi. Öyle şaşkındım ki ayaklarına bakma cesareti bile bulamadım. Ne bakıyorsun kızım? Çekil, soluklanayım azıcık dedi. Annem odaya geçerken ayaklarına baktım. Fakat eteği çok uzundu. Kendimi hemen mutfağa attım. Babamı kaldırırsam bana kötü bir şey yapar diye korktum. Annem olmadığından emindim çünkü. Annem cuma günleri mümkün değil izin alamazdı. Mutfakta elim ayağım birbirine dolandı. Ne yapacağım ne yapacağım diye dört döndüm. Odanın kapısını kapattığını duydum ve yemek hazırlıyormuş gibi yaptım.
Mutfağın girişinden beni seyrediyordu. Ama ben yüzüne bakamıyordum. Bana baktığını, beni izlediğini hissedebiliyordum. Kalbim yerinden fırlayacaktı sanki. Korktuğumu anlamasın diye, "Ey anne, nasıl geçti günün?" dedim ve yüzüne baktım. Bakmaz olaydım. O nasıl bir yüz? Gözleri ceviz büyüklüğünde, kaşları yoktu, ağzı düzdü, dudakları da yoktu, burnu yanlamasınaydı. O şeyi görmemle bayılmışım. Kendime geldiğimde evden çoktan gitmişti. Babamın sesine uyanmışım sanırım. İçeriye girdim. Hemen babama olanları anlattım. Bana inanmadı. Anneme de anlattım. Annemle babam bu kızı psikoloğa götürsek mi ki acaba demeye başladı. Artık aklımdan şüphe ediyordum. Hayal değildi. Hepsi gerçekti. Çünkü daha önce böyle şeyler yaşamadım. İlk kez geldi başıma. Korku filmi bile izlemeyen bir insandım. Bir süre geçtikten sonra bu konu kapandı. O olaydan sonra telefonlar geliyordu eve. Gece vakti gelen telefonlarda "Kızım, ben dışarıdayım, yanıma gel" diyordu bir ses annemin sesiyle. Bir yıl boyunca okul dışında dışarıya çıkamadım. Akşamları kesinlikle dışarıya çıkamaz oldum. Kapı çaldığında artık bakmıyordum. Böyle şeyler insanın başına gelebiliyor. Aklını bile yitirmesine neden olabilir. Aklı yerinde olmayan birini izleyin. Sürekli birisiyle konuşur gibi hareketler yapar. Bağırır, korkar. El kol hareketleri yapar. O insanlar bizim göremediğimiz varlıkları gördükleri için o durumdalar. Sonra o evden taşındık. İki yıl önce babamı kaybettim. Şu an normal hayatıma devam ediyorum. Allah kimsenin başına vermesin. Bu hikaye bu kadar. Şimdi diğer hikayeyi anlatmaya başlıyorum. Define işleriyle uğraşmış olanlar bilirler. Bir define bulunduğu vakit eğer cinli varlıklar tarafından sahiplenilmişse veya büyü yoluyla korunuyorsa, büyü bozulsa dahi defineciler bir avuç altını oraya bırakır, kalan kısmını alırlar. Çünkü gömüyü sahiplenen varlıklar doğası gereği altına ve değerli eşyalara düşkündür. Bu hikayenin de esas olayı budur. Bizim köyümüz Trakya bölgesinde, İstanbul'dan arabayla yaklaşık iki buçuk üç saat mesafededir. Rivayete göre iki bin bir senesinin kışı köyümüze İstanbul'dan üç kişi gelmiş. Gelenlerden biri profesör olduğunu söylemiş ve köy kahvesinde muhtarla konuşmuşlar.
Köydeki yaşlılar neden geldiklerini sorunca kendini profesörün asistanı olarak tanıtan kişi şöyle demiş. Efendim, biz İstanbul'dan geliyoruz. İstanbul'da eski bir Rum evinde bir define haritası buldum. Profesör Ahmet Bey ve Çağlar Bey'e sordum. Beni kırmadılar ve yaptıkları araştırma sonucu sizin köyünüzde gömü olduğunu tespit ettiler. Biz bu gömüyü çıkarmak niyetiyle geldik. Ancak köy ahalisinin görüşü bu kişilerden farklıymış. Buradan Yunanistan'a göç eden Rumların Trakya bölgesinde birçok define bıraktıklarını doğrulamışlar. Ancak bu definelerin büyülerle korunduğunu ve eğer bu ilimde uzman biri yoksa gömülere dokunulmaması gerektiğini belirtmişler. Gelen ekip çok da oralı olmamış ve bunların hurafe olduğunu söylemişler. Köylüler ne kadar dil döktülerse de gelen kişileri bu define işinden vazgeçirememişler. Birkaç gün sonra bu ekip daha teçhizatlı bir şekilde köye geri dönmüş. Sonra bir ailenin evinde misafir olarak kalmayı rica etmişler ve bir eve yerleşmişler. Bir iki gün içinde çalışmalar sonuç vermeye başlamış ve birkaç parça altın bulmuşlar. Bundan sonraki bölümü onları misafir eden Hüseyin abiden dinledim. Aynen şöyle diyor. İlk altını buldukları gece yine akşam yemeğinden sonra çay içip muhabbet ediyorduk. Tabii ben o yaşıma kadar İstanbul'da birkaç defa bulundum ama hanımım hiç gitmemişti. Büyük şehir görmediğinden adamlar anlattıkça benim hanım şaşıyordu. Böyle böyle konuyu açtı. Uzunca bir süre muhabbet ettik. Sonra herhalde saat gece yarımdı. Sabah erken kalkacaklarını söyleyip yatmak için izin istediler. Sonra ben de on beş yirmi dakika televizyona bakıp yattım. Gece üç otuz gibi çığlık sesiyle uyandım. Hemen av tüfeğini alıp yattıkları odaya gidecektim ki hanım da uyandı. Ona yatak odasında kalmasını söyledim. Yattıkları odaya koşarken kendi kendime eve bir hayvan girdi herhalde diye düşündüm. Çünkü bizim burada hırsızlık falan olmazdı. Odanın kapısını açtım ve karşımda gördüklerim karşısında resmen donup kaldım. Çağlar isimli arkadaş çığlık çığlığaydı. Diğerleri ise onu sakinleştirmeye çalışıyordu. Biraz kendine geldiğinde neler olduğunu sorduk. Anlatmaya başladı. Gece yatmaya hazırlandığı bir sırada camdan dışarıya bakmış. Bizim evin etrafında Siyah, keçiyi andıran fakat iki ayak üstünde yürüyen mahluklar görmüş. Camdan dışarıya bakmasıyla hepsi ona dönmüş. Adamın tarif ettiğine göre sanki zihninden konuşmuşlar. Galiba telepati gibi bir şey ve ona şöyle demişler. Ey Ademoğlu, bizim servetimize göz diktin. Bizden izin almadan altınımızı aldın. Buna karşılık olarak biz de seni alacağız. Ben bu konularda bilgi sahibi değildim. Bu yüzden köyün imamı Kemal Efendi'ye götürmeyi teklif ettim. Fakat kabul etmediler. Bunların hurafe ve bunun gibi şeylerin olduğunu söylediler. Sonra yatıp uyumaya gittik. Ama galiba o gece bizim evde kimse uyuyamamış. Sabah olduğunda tekrar orayı kazmaya gittiler. Sonra onları hiç görmedim. Anlatılanlara göre köye geri gelmemişler. Köydekiler de çok üstünde durmamış. İşleri uzadı herhalde demişler. Fakat bekle bekle kimse gelip gitmemiş. Gece olunca da köydekiler iyice endişelenmiş ve jandarmaya durumu anlatmışlar. Sonra öbür gün köye ekipler gelmiş. Onlar da aramışlar ama nafile. Hiçbir iz yokmuş. Sonradan öğrendiğim kadarıyla ormanda eşyalarını bulmuşlar. Eşyaları takip edince bir mağaraya ulaşıyormuşlar. Mağaraya giren köy imamı Kemal Efendi ise şöyle anlatıyordu. Mağaranın içine girmeden evvel yanımızdaki arama köpekleri havlamaya başladı. Ama nasıl bir havlama? Sanki hayvanları kesiyorlar. Sonra etrafı çok pis bir koku kapladı. Aslında gece diye dönecektik ama eşyalarını bulunca aramaya devam ettik. Mağaraya girmemizle bir davul zurna sesi duyuldu. Az daha ilerleyince dilim varmıyor ama bir cin düğününe denk geldik. Üç arkadaşı orada bulduk. Ellerine kına yakmışlar. Ben hemen Saffat suresini okumaya başladım. Diğer görevliler kaçıp gitti. Çağlar'ı ve diğer profesörün asistanını kurtardık. Ama şerli varlıklar Profesör Bey'i mağaranın derinliklerine götürdü. Peşinden koştum ama yetişemedim. Bu olaydan sonra araştırdığım kadarıyla Çağlar Bey hala akıl hastanesindeymiş. Profesörün asistanı olan şahıs aldığı psikolojik tedaviden sonra yurt dışına yerleşmiş. Ben de birkaç kere e-posta yoluyla ulaşmayı denedim ama bu olayı sorunca bana bir daha geri dönmedi. Profesörün cesedi ise yakındaki bir kuyuda bulunmuş, gözleri oyulmuş ve gözlerinin yerine iki adet altın parası koyulmuş vaziyetteymiş anlatılanlara göre.
Bu hikaye buraya kadar. Bu hikayenin de sonuna geldik. Kanala destek olmak isteyen arkadaşlar katıl butonuna tıklayarak kanala destek verebilirsiniz. Sizlerin de buna benzer hikayeleriniz varsa Facebook sayfam üzerinden bana ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımı paylaşarak daha fazla insanın hikayesine ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.